Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Aşk abdest gibidir, şüpheye düşersen bozulur. Allah merhalesinde akıl beygirine yol yoktur. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışalım. Kimin aşka meyli yoksa o kanatsız kuş gibidir. Kanat vardır doğanı padişaha götürür, kanat vardır kuzgunu leşe götürür. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah olsun. Bazen halimize melekler imrenir, bazen de halimizden şeytan bile iğrenir. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Kır ol zinciri, hür gez, hür konuş, yok mu altından, gümüşten bir kurtuluş? Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme, zira bu işin baharı var. Tuzağa saçtığın taneler cömertlik sayılmaz ki. Meyve ekşi bile olsa olmadıkça ona ham derler. Gülün dikenine katlanması onu güzel kokulu yaptı. Bizim canımıza gelsin senin bedenine gelen ağrı. Sen diri oldukça ölü yıkayıcı seni yıkar mı hiç? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir. Harfler yetmedi anlaşılmama, bari halden anla. Deniz gibi mal kazan, fakat sen üzerinde gemi ol. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde, dikenin itibarı gülün himayesinde. İnsan her şeyi göremez, sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına.
Kim ne olursa olsun, sevgili bizim olsun tek, canı canımız olsun. Kötülük yaptın mı kork, çünkü o bir tohumdur, Allah yeşertir, karşına çıkarır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Hepinize minnettarım benim siz gibi değerli ve kıymetli dostlarım olduğu için. Canı canana teslime hazır değilsen, ben aşkım deme kimseye. Güzel günler sana gelmez, sen onlara yürüyeceksin. Emek ver, kulak ver, bilgi ver ama sakın boş verme. Ne tükenmez hazinesin ey dil, ne devasız bir dert. Ehil olmayanlara sabretmek, ehil olanları parlatır. Burnuna sarımsak tıkamışsın, gül kokusu arıyorsun. Denizde inciler derinde olur, çer çöp sahilde olur. İyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama kusur arama. Ey gönül, gönlümüzün dumanı, sevdamızın alametidir. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak, aramamak demektir. Ey sevgili, sen bana kördün, ben ise sana kördüğüm. Acı acıyla iyileşir, aşk ise daha büyük bir aşkla. İnsan akılla pir olur, saçı sakalı ağarmakla değil. İnsanoğlu dünyayı zapt eder ama ağzını zapt edemez. Acele şeytan hilesidir. Sabır ve tedbir Allah lütfu. Edepli edebinden susar, edepsiz de susturdum sanır. Nefis firavundur, sakın doyurma, başına kral kesilir. Mecnun değilim dost, lakin çağırsan çöllere gelirim.
Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. Denizi bir testiye döksen ne alır? Bir günün kısmetini. Hak'tan bahar fermanı gelmedikçe toprak sırrını açmaz. Allah'tan gelene razı olursak Allah da bizden razı olur. Dost acı söyleyen değildir, acıyı tatlı söyleyebilendir. Yalnızlığın en kötüsü anlamayanların arasında kalmaktır. Dışarıdan ışık kaynağı olmazsa gözler renkleri fark etmez. Aklın başına gelince pişman olacağın bir işi sakın yapma. Şu tertemiz tarlaya sevgiden başka bir tohum ekmeyiz biz. Her zaman doğruyu söyle ama her zaman her doğruyu değil. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Mutlu olmak istiyorsan gururu bırak, gönülleri almaya bak. Dünya tuzaktır, yemi de istek, istek tuzaklarından kaçının. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Gerçek aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görür. İnsan her şeyi göremez. Sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen toparlan da ufak bir imtihana satma kendini. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Uğruna fedakarlık yaptığın sevgiyi yüreğinde taşıyıp da kendine yük etme. Asıl yar yaradandır, gerisi yaralayandır. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Yürek yorulunca ter gözden akar. Yüreğimiz kıymet bilene emanet.
Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Üzülme, herkes ölür. Kimi toprağa gömülür, kimi yüreğe. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Vefa nedir bilir misin? Vefa arkanda bıraktığın, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Vefa, ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul etsin inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Mevlana sözlerinden derlediğimiz o anlamlı ve manalı sözleri sizlerle paylaştığımız için inanın ben çok mutluyum. Umarım sizler de çok mutlusunuzdur. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabbim hep yüreğinizde o güzellikleri yaşatsın. Kötülüklere güneş doğurmasın inşallah. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Lütfen videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, dostlarınızla paylaşmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra yanındaki zil işaretini işaretlemeyi sakın unutmayın, olur mu? Saygılarımla.